Kimlerin psikoterapiye ihtiyacı vardır? Hangi durumlarda psikolog veya pedagoga gidilmelidir? Güvenlik insanın temel ihtiyaçlarından biridir. Bu hem insanın temel fizyolojik ihtiyaçlarının açlık, susuzluk, dinlenme, uyku, solunum, dışkılama karşılanması hem korunma ihtiyacının karşılanması hem de güvenli ilişkiler kurabilmesiyle ilgilidir. Yiyecek bulamayan, nefes alabilecek sağlıklı bir ortam ya da barınacak bir mekan bulamayan kişinin kendini güvende hissetmesi de düşünülemez. Bebeklikten itibaren yaş ilerledikçe şartlar değişse de güven duyma ihtiyacı değişmez. Yalnızca ortaya konma şekilleri farklılaşır. Karnı acıkan bir bebek ağlar, bir çocuk annesine acıktığını söyler, bir yetişkin yemek yapmak için alışverişe çıkar. 7/24 Psikolojik Danışmanlık Merkezi 0533 373 81.